Ana şuraya baksanıza, arkamızda kocaman uzay T N T zombisi var.
Ana bu bizim zombi amca değil mi la?
Hele bu zombi amca, görüyorsunuz arkadaşlar. Birazdan onu patlatacağız. Onu patlatmadan önce sandıktaki küçük yirmi iki farklı T N T'yi patlatmamız gerekiyor.
Hadi hadi T N T'ni al baba.
Alıyorum ya, al sen de. Arkadaşlar sizler de patlatmamızı istediğiniz T N T'ler varsa lütfen yoruma yazın.
Yorumunuzu bekliyoruz, bakın patlatmak istediklerinizi yazın.
Evet, şimdi uzay T N T zombisinden birazcık uzaklaşak. Yeterince uzaklaştık. İlk T N T'yi ben patlatıyorum. Görüyorsunuz bu beyaz T N T.
Lan bunu niye patlattın? Ay, sıkıştım burada.
Ana ben de sıkıştım. Lan T N T dursana. Aa! Canım arkadaşım, sadece sana şunu söylüyorum. Abone olup like atanlar kraldır.
Bildirimleri açanlar da e, Süpermen'dir.
Yorum atan da örümcek adamdır.
Hiçbir şey yapmayan da noob'dur noob.
Onun için abone olup like atmayı unutmayalım.
Seni patlatacak T N T'den de ancak bu kadar olurdu. Şimdi ikinci geliyor.
Ana ikinci mi? Şuna baksanıza arkadaşlar, rengarenk gözüküyor. Ana nuri lan. Merhaba zombiler, biz geldik. Ana niye geldiniz lan? Şuraya bakın.
Ana tüm Minecraft eşyaları oraya gelmişler.
Hele şimdi arkadaşlar hazırsanız ben üçüncü T N T'yi tam da işte şurada patlatacağım. Bakalım bu ne yapacak Anoli lan?
Hayır.
Oh, şuna bakın. Buraya çukur açtı lan bu.
Çok iyi, şuna bak. Şimdi dördüncü T N T'm hazır mısın?
Hazırım, patlat.
O halde X bin T N T geliyor.
X bin mi? Niye bunu patlattın da burada? Hayır. <laughs> Arkadaşlar şuraya bakın. Dördüncü T N T'nin yaptıklarını görüyor musunuz? Tüm her yere işaret yapmış.
Köye doğru gel la.
Ana köye doğru mu? Oo, şuna bakın.
Mahvolmuş oğlum bu ise.
Kim yaptı lan bunu, kim? Ana biz yaptık la, kusura bakmayın. Gel ulan buraya, senin var ya senin. Ana kaç oğlum kaç. Şimdi ben beşinci T N T'yi patlatacağım. İşte geliyor.
Ana bu ne la?
Şimdi göreceksin oğlum, bak T N T'nin içinden bir sürü T N T çıktı.
Bu çok dandikti. Şimdi sana altıncı T N T'mi göstereceğim.
Altıncı mı? O ne oluyor lan?
İşte bu oluyor.
Ana ne oluyor lan? Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam, gel lan buraya, ateş topumun tadına bak.
Aa, şuraya bak baba, Wither'lar hayaletler birbiriyle savaşıyor.
Evet oğlum kaç lan, büyük savaşın olmasına izin verelim. Hepinizi yok edeceğiz. Aa! Hani bunlar burada kapışa dursun. Ben de yedinci T N T'mi patlatayım. İşte X beş yüz T N T'si.
X beş yüz mü?
Hele bu X binden daha iyi.
Hiç de bile benimkisi daha güzel patlamıştı.
Ana şuna bakın arkadaşlar, X beş yüzün de eh, ufak bir gideri var.
Vay vay vay, X bin T N T'min kopyası bu.
İşte bile ne kopyası, bu daha güzel patladı.
Sekizinci T N T'me hazır ol.
sekiz mi? Ana o ne la öyle? Çok dandik bir şeye benziyor. Şuna bakın arkadaşlar. Ana o ne lan?
Uuu, kale kuşatması.
Kale kuşatması ne la? İçinde demir kürekle merdiven çıkmış. Şimdi hazırsanız arkadaşlar dokuzuncu T N T'mi patlatıyorum. İşte bu kırmızı T N T.
Ne yapacak ki lan bu?
Ne bileyim lan ben, ana hala patlamadı bir gitti. Lan ne oluyor lan? Uçmaya başladım imdat.
Lan ben uçmak istemiyorum. İndir beni aşağı çabuk.
Ana inebilsem kendim ineceğim lan. <laughs> Aa, inemiyorum vallahi, gidiyor saya doğru. Lan ne oluyor?
Aa, senin yüzünden düştüm. Şimdi onuncu T N T'ye hazır mısın?
Hazırım, patlat gitsin. Ana o ne lan?
Bu en iyi T N T'm olacak. Atomik Love T N T'si. Aa!
Atomik Love T N T'si mi? Arkadaşlar kaçın, geliyor.
Aa!
Aa, şuna bakın. Lavlar her yere akmaya başladı.
Lavlarımdan uzak dur lan.
Ana zaten uzağım. Şuna bakın arkadaşlar. Küçük zombi vallahi köyü esir aldı şu anda. Şimdi hazırsanız ben on birinci T N T'mi tam da burada patlatıyorum. Ana nereye gitti lan o?
Ne oldu lan ona?
Ne bileyim lan ben. Aa, şuna bakın. Kocaman kare küp oldu burası.
Şimdi on ikiye hazır mısın?
Hazırım, patlat. Ana Vave T N T'si.
Okyanusları hükmedeceğim. Aa!
Ana o ne lan? Şuna bakın, okyanus vallahi geldi.
Ulan keşke biraz daha kenara patlatsaydım. Lavla kapışırdı.
Manyak manyak konuşma oğlum, hiç lavla su kapışır mı la? Şimdi on üç geliyor. İşte kara delik T N T'si. Hayır, ne oluyor lan?
Lan beni buradan çıkartın imdat.
Asla çıkamayacaksın bu kara delikten, gebereceksin.
Lan oğlum suyun üstüne kadar geldim. Aa!
Ulan seni kara delikte yok etmeliydim.
Beni yok edemezsin baba. <laughs> Şimdi on dört geliyor.
on dört mü? Ana o ne lan öyle? Üstünde J yazıyor arkadaşlar, baksanıza. O ne o ne lan? Kim bizi getirdi ulan buraya? Yok edeceğiz lan sizi.
Aa, kaçın kaçın kaçın.
Aa, canavarlar giydi valla. Lan pis köpek, git benden uzak dur ha. Şimdi hazırsanız on beş geliyor arkadaşlar. İşte Air Strike T N T'si.
Air Strike mı?
Şimdi hava saldırısına hazır ol oğlum.
Ne diyorsun oğlum, ne oluyor lan?
Havaya bak.
Bu olamaz, hayır.
İşte bu kadar, gördünüz mü arkadaşlar hava saldırısı nasıl yaptım?
on altı geliyor.
Patlat gitsin, ne desinler, gördüm seni.
İşte on altı.
Ana bu da sarı mavi kırmızı bir şey. O ne lan?
Daha dur, bitmedi oğlum.
Bitmedi mi? Oo, şuna bakın. T N T'nin içinden bir ton T N T çıktı.
Ya yine T N T bu olacak.
Ana oldu zaten. Hala patlamalar devam ediyor.
İşte bu kadar.
Oh, şuna bakın arkadaşlar. Küçük zombinin patlattığı T N T Minecraft dünyasının neredeyse her şeyini yok etti. Şimdi patlattıklarımı atıyorum. Patlatmadıklarımı aldım. Şimdi sıra bende, on yedinci T N T. Bu üstünde ev olan T N T.
Ya bu ne dandik bir evde, bu neyle böyle küçücük.
Ne küçücüğü la. Baksana kapımda var.
Şimdi on sekizinci T N T'mi bu evin ortasına patlatacağım.
Manyak mısın lan sen, niye bunu burada patlattın? Ne oluyor lan?
Lan nereye gitti T N T'm?
Ana havaya bakın arkadaşlar.
Lan bu ne böyle küçücük ada?
Hele Skyblock adası. Şimdi on dokuz geliyor arkadaşlar. İşte bu hayalet T N T.
Hayalet mi, ne oluyor la? Aaaa!
Lan bu lanet T N T'si.
Laneti bozmam gerek, yirminci T N T.
Lan hızlı ol.
Şimdi bu kırık T N T'min işini bitireceğim onun, ne oldu la?
Lan oğlum sen laneti çattın, manyak mısın?
Baba ne oluyor?
Ana lanet büyüyor lan. Bu yirmi birinci T N T sayesinde laneti kıracağım.
Yapamazsın.
Nasıl yapamam lan?
Sıra bende, son T N T yirmi İşte bu.
Ana ne yaptın la, T N T lanet yerine her yere gitti valla.
Ben böyle olacağını bilseydim patlatmazdım ya.
Neyse oğlum geçti artık. Arkadaşlar hazırsanız artık uzay T N T zombiyi patlatmaya gidiyoruz. Uzay T N T zombisi görüldü. Oğlum ben şimdi bacağından patlatacağım. Seni de göğsünden kolundan patlat.
Uçur gitsin.
Hadi bakalım uçurduk. Görüyorsunuz arkadaşlar. Uzay T N T zombisi patlıyor. Şuna bakın.
İşte bu kadar.
Evet vallahi havaya uçtu lan.
Tek bir kafası kaldı. Bu kafasını patlatayım.
Manyak mısın oğlum da bir dur. O bizim düşmanımız değil zaten, patlar kendiliğinden. Ve gördüğünüz üzere arkadaşlar uzay T N T zombisinden sadece kafasının bir kısmı kaldı la, bak oğlum buraya.
Ne artık bu kalmış la.
Eyla vallahi geri kalanı yok oldu. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen tıklayın, izleyin. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.